Eldivenler sende, onlar sende. Motosikletli çiftin herkese günaydın. <laughs> Giy giy giy. Bu gördüğünüz acele hazırlık apar topar çıkacağımız bir turla alakalı. Şu an saat sabahın 6'sı olması lazım. Şu an otoparkta şu çantaları takıyor olmam gerekiyordu. Ama bir 10 dakikalık gecikmemiz var şu an. Schedule time'a göre. Aşkım bunlar ağır. Şöyle. Bu gecikmeler yaşanıyor maalesef. Çok az uyuduk. Nereye gideceğiz? Marmara'yı. Şöyle şurası Marmara diye düşünün. Bak burası Marmara. Buradan böyle dolaşacağız. İstanbul burası. İstanbul'un bu tarafından çıkacağız. Geleceğiz. Buradan böyle Kapıdağ Yarımadası falan yapacağız. Bursa'ya doğru ilerleyip sonra doğudan İstanbul'a geri gireceğiz. 3 günümüz var. 3 günde 7 kişilik bir KTM Adventure Team ekibiyle bu turu yapacağız. Daha fazla geç kalmayalım. Hadi çıkalım bir an önce. Her şeyimizi aldık. Her şeyimizi aldık. Hadi güle güle. Devam devam. Tamam. Evet, ben hazırım.
Evet, ben de hazırım.
Hadi bakalım. Sağa dönün sola dönün demiyor. Ben senin bağlantını keseceğim aşkım. Bir dakika. Abi ben yeni rota istemedim ki ya. Evet, şu an interkomu çözmeye çalışıyoruz. Bu çok spontane gelişen bir tur. Ani gelişen bir tur. Normalde böyle bir şey yoktu planımızda. Fakat birden baktık çok yoğun çalışıyorduk. Çalışma programımızda ard arda böyle bir boşluğumuz denk geldi. Biz de havanın yağışlı görünmesine rağmen dedik ki artık çok bunaldık. Artık bizim yola çıkmamız lazım. Bir tura çıkalım. Hem bir Bihter'in motosikletinin rodajını bitirelim. Hem arkadaşlarımızla keyifli bir tur yapmış olalım gibi düşüncelerle şu an sabah 6'yı 20 geçiyor ve yoldayız. Bu bir 3-4 bölümlük bir seri olacak diye düşünüyorum. Bir Marmara turu olacak sizlerle beraber. Arkadaşlarımızla keyifli anlar geçirmek istiyoruz. Bunları yaparken de özlediğimiz yollardayız tekrar.
Sağıma geçme, sağa dönmeyeceğiz. Sinyal yak ve solumda dur. Araba olacağız seninle böyle. Ha. Şu an sisten dolayı hiçbir şey işe yaramıyor. Arada açabilirsin. Buz uyarısı var zaten. Hava 3 derece. Ops, hiçbir şey görmüyorum. Kamyon duruyor. Solda. Evet, şu an geldik. GoPro soğuktan dolayı çalışmayı reddediyor. Çalışmayı reddettiği için burada çekim yapamadım. Geldiğimizi falan çekemedim. Intercomlarla biraz uğraştık ama çözdük. Acemiliğimize geldi. Size şu manzarayı göstermek istiyorum. Hatta şöyle. Manzara bu şekilde. Gördüğünüz gibi bizimkiler de tabii ki bizden önce gelmişler ve bizi beklediler. Biz de şimdi geldik. Neredeyiz? Çakallı Menemencisi Köfte Izgara diye bir yer. Şu kahvemizi alalım. Yani o kadar sis vardı ki, o kadar kötüydü ki hava, inanılmaz. Önümüzü göremedik yani. Şöyle bir devam edeyim. Evet, ekip burada. Evet, bu arkadaşları biraz beklettik. Görüyorsunuz zaten hepsi tanıdık simalar. Yusuf, Erdem, Göktürk.
Hayır bir şey diyeceğim. Tanıdık
Ya tamam yapmayın ya.
Niye tanıdık değil? Niye? Aa evet lan, sen hiç bu tura gelmedin. Aa selam.
Bir kere tura gittiniz, bir kere.
Selam. Biz ne bir kere, biz her zaman geziyoruz değil mi biz? Evet.
Ben gruptan çıkıyorum. <laughs>
Sen abi daha gruba yeni girdin sen. İşte bunlar dedikodu yapıp duruyor sürekli. Bunlar da YouTuber ha bak. Öyle bakmayın öyle sessiz sessiz durduklarına.
Çakma YouTuber.
Yeni başladık efendim.
Olur mu efendim? Evet, Erdem Rehber Yolda YouTube kanalını takip edin ve Göktürk Morgun.
Günlük gibi kullanıyoruz.
Bu adam 390 ile ilgili bizim önümüze ket koymaya başladı.
Sen bir de beni tercih <laughs> Ondan
<laughs> 390, Erdem de 890, Murat abi de 890, Can abi de 890.
890 adayı.
890 dedim.
Günaydın aşkım. <laughs>
Evet, 890.
Allah söylesin.
Ben daha uyanamadım. 390 ama 890 dedim bak.
Yani yok, motor yok. Olsa alacağız da bulamıyoruz.
Motor yok, evet. Bu adamda da 790 var.
Can abi diyor ki şarj aletimi unutmuşum diyor. Ben dedim abi merak etme, bizde 2 tane var.
Var var, sıkıntı yok. Öyle. Neyse şimdi telefonu bırakayım, bana kızarlar.
Gel. Niye sana herkes günaydın diyor sürekli? İşte yanağındaki kızarıklık, gözündeki kırmızılıktan.
Ben hiç tipime bakmadım biliyor musun abi?
Bakma.
Bakmayayım mı?
Bak. <laughs> Bakmaz.
Bakma bakma. Bak moralin bozulmasın.
Çok mu kötü ya?
Oradan görünüyor mu ekran?
Vallahi.
Hüseyin ne yazmış bana özelden?
Abi işte bak jet lag da var bunun içinden. Bunu da hem jet lag var, hem uyuyamadım.
Bandanalı çıkartıyor.
Hem de biraz...
Dur gözünün kırmızısını da kapatayım.
Nasıl, çok mu kırmızı ya?
Evet.
Değildir canım. Vallahi çok mu kırmızı?
Yedek bidon alalım.
Şimdi o zaman yakıtları burada fullüyoruz abi.
Gelibolu'da aldım.
310 kilometre ya.
5.1 yakmış benim.
Ben doldurmayacağım.
5 ben sıfırlamadım ya aceleden.
Abi 4.8 yakıyorum hala var ya.
<laughs> Bu ne abi? 890'a özenmiş bu. Neyse.
Gidiyoruz Ankara.
Önden kim gidiyor?
Takıyorum kaskı arkadaşlar.
Murat abi. Önden
Benim benzin almam lazım.
duyuyor musun?
Duyuyorum şu an.
Okey. Sen götür istersen bizi.
Tamam.
Uygun mu? Tamam.
En sonda gittiğim için yolu da biliyorum.
Aynen yolu sen ya hep gideriz, sıkıntı yok da.
Hızım çok yükselmediği için arkanda ben olacağım.
Ara
Tamam, ben de sana göre ayar vereceğim.
Aramız açılırsa anla ki gelemiyorum.
Arada isteyen çıksın, gitsin.
Aynen. Doğru.
Sonra bekle.
Hani şey yok. Hani birisi gittiğinde şaşırmayalım.
Bu arada onu hatta biz söyleyelim. Hani biz yavaş gidiyoruz diye şey yapmayın. Gidin abi, rotamız belli. Rotamız Uçmakdere. En kötü Uçmakdere'ye varmadan basın gidin çay için. Biz geliriz yani, sıkıntı.
Yok öyle ayrı anlık basma hani.
<laughs> Evet. Yolculuğumuzu Silivri tarafında official olarak başlatmış oluyoruz. Ekip tam kadro. Şimdi şuradan bir yakıt alacağız. Daha sonra rotamız ilk önce Uçmakdere virajları tabii ki. Uçmakdere'den sonra Çanakkale'ye doğru geçip Gelibolu'ya, Gelibolu'dan ya Çanakkale'ye inmeyeceğiz. Gelibolu'dan Lapseki üzerinden Erdek'e doğru devam edeceğiz. Bu rotanın amacı daha önce de söylediğimiz gibi Marmara'yı kıyı boyunca, kıyı şeridi boyunca dolaşmak. İstanbul'dan, doğudan çıkıp batıdan girmek. Güzel bir tur olacağına inanıyoruz. Hava bugün çok güzel şansımıza. Yarın yağış görünüyor ama yarın ola hayrola. Bakalım artık.
Evet, inşallah rüzgar sesi gelmiyordur. Ve 7 KTM yola çıktık. Tam tamına 7 KTM. Yeleklerle birlikte çok güzel bir görüntü değil mi sizce de ya? Böyle ekip bütünlüğü, ekip ruhu. Uçmakdere'de size görüntü vermeye devam ederim. Şu an oraya kadar bataryamızın şarjını koruyalım. Dümdüz yok. Böyle gideceğiz. Evet, mola zamanı. Biraz rüzgar yedik ama keyifli bir ilk etaptı. Herkes mutlu. Herkes keyifli. Bak adam elinde kaskıyla çeviriyor, çekiyor birilerini. Murat abi öncümüz oldu bu turda. Şurada bir kahvede herhalde çay içeceğiz.
Ben senden daha şey bekliyordum yani. Çılgın.
Aa, öpüşüyorlar.
<laughs> GoPro'ları öpüştürdük.
Vur vur yüreğime.
Ya şu intercom'u çözemedik.
Beni çektim gözlerim.
Çay içiyoruz herhalde, öyle mi?
Çantanı alayım mı biraz?
890, 890 var.
Yok yok. Evet, motorları göster. Ha.
Senin çantanın içindekileri biraz benim arka çantaya koyup hafifletelim.
Tamam, olur. Motorları gösterelim biraz. Allah, anahtarı atmasam iyiydi. <laughs> Ellerim tutmuyor. Gördüğünüz gibi Erdem'in 890'ı. Aa, şunun lastiklerine baksana. Şu lastikler. Karo 4 var adamda ya. Ama asfaltta gidiyoruz. Ne yapacaksın işte.
Adam bizi sattı.
Evet.
Ha?
STR almadı, bizi sattı.
STR almadı, bizi sattı ama kıskandım.
Gidiyor.
Evet, kıskandım. Yusuf'un 790'ı. Bizim eski 90'lı aynı. Can abinin 390'ı. Çekiyorum çekiyorum, bir şey yok, korkma. <laughs> Bir şey oldu zannetti o da. Bihter'in 390'ı. Bu Murat abinin 890'ı. Burada da Göktürk'ün 390'ı var.
Bu 390'ların kralıdır.
Bu kralı mıdır?
Tabii bu modifiyeli aslında.
Modifiye ne ya?
390 kasasıyla getirdik ama aslında 490 vardı. Tabii KTM denemek için bize verdi bunu.
490, evet, Türkiye'deki ilk 490 yani buymuş arkadaşlar.
Yok, başka yok.
<laughs> Bak bak, kedi tırmıklı.
Bunlar belli olmasın diye kanka.
Belli olmasın diye bak çantayı ne güzel bağlamış.
Dikkat çekmesin.
Göktürk'ün kanalında şuraya bir lastik bağlama olayı var. Kesin izleyin.
<laughs> Aynen.
<laughs> Yani buraya nasıl bir lastik bağlamaya çalıştığını görseniz hayret edersiniz. Neyse, bir kahveye gidelim. Selamünaleyküm. Ben de kaskı çıkarayım bari ya.
Geldi. Şeyde şakalı alıyorsanız alın, almıyorsanız almayın.
Şu an Uçmakdere'ye giriş yaptık. Şu manzaraya baksanıza ya. Harika bir detay değil mi? Biz bu aralar son dönemlerde biliyorsunuz bazen video atamadığımız oldu. Bazen işte geç attığımız oldu. Bunu bu seneye kadar yapmamıştık. Fakat o kadar yoğunuz ki kendi işlerimiz, mesailerimiz o kadar yoğun ki hem Bihter hem ben bir türlü hiçbir şeye fırsat bulamadık. Dolayısıyla o kadar daralmıştık ki artık çalışmaktan, yoğun mesaiden, yoğun iş hayatından motosikletlerimizle alakalı bir şey de yapamıyoruz. Havalar da kötüydü. Koşturmaca bir yandan, hayat meşakkati zaten çoğumuzun yaşadığı şey.
Sonra işte bizim KTM Adventure grubundan ilk bu yola başladığımız arkadaşlar diyeyim. Daha önce onlarla kamp da yapmıştık. TED rotası yapmıştık offroad severler olarak. Dedik ki ya ben boşum. O dedi ben de boşum. Diğeri dedi ben de boşum. O zaman yol yapalım. Çok güzel bir fırsat oldu. Ne yapalım ne yapalım, Marmara'yı böyle dolaşalım mı dolaşalım. Hemen rezervasyonları yaptık, rotayı ayarladık, hazırlığımızı yaptık. Bir yerden birden kendimizi yollarda bulduk. Şimdi de gördüğünüz gibi Uçmakdere'nin güzel virajlarında ilerliyoruz. Biraz rüzgar sesi geliyor, kusura bakmayın. Yeni kaska geçtiğim için Adventure bir kask ve rüzgarı çok fazla alıyor. Dolayısıyla biraz ses konusunda sıkıntılarımızın olduğunu kabul edebilirim. Fakat çok güzel değil mi ya? Değil mi aşkı? Buraya zaten Yol Yoksa Yol Vardır serisinde biz gelmiştik biliyorsunuz.
Manzaraya bak.
Of of, siz şu manzaraya bakar mısınız? Harika bir manzara var şu an burada. Şu an baharın gelmiş olduğunu, yani gelmeye başladı. Kış gelmeden bahar geldi. Garip bir mevsimdeyiz ya. Bihter de 390 Adventure'la ilk uzun yol tecrübesini, rodajını yapıyor ya. Rodajını.
Evet. Klasik yerde durduk. Göktürk burada anılarını tazeledi.
Evet, tam burada X-Max'te bir resim vardı. Bihter sağ olsun aynı yerde aynı resmi çektik.
Evet.
Yıllar sonra aynı yerde farklı insanlarla yeniden buluştuk.
Güzel anılarla.
Evet.
Bizde burada bir yol yoksa yol vardır serisi vardı. Hatta Yusuf'un durduğu yerde pozumuz var.
Evet. O zaman zemin kötüydü sanki sizin o video
O zaman bir fotoğraf alalım.
Hemen.
çektiğiniz zaman. Yağmur mu vardı, öyle bir şey vardı, öyle hatırlıyorum.
Hemen bir fotoğraf.
Hava kötüydü biraz.
Aynen, hemen fotoğraflar çekilsin.
Çok viraj yapamamıştınız istediğiniz gibi. Şimdi acısını çıkartıyorsunuz.
E tabii canım. Ya bugün hava güzel. Yarın sizce nasıl olacak?
Kötü. Ümit ediyoruz.
Acısı çıkacak gibidir.
Totem yapıyoruz. Yarın da güzel olacak.
Ama bu havanın üzerine kötü olmaz.
Fırtına öncesi diye
Ben <laughs> fırtına öncesi sessizlik. Dur bu arada manzarayı da göstereyim ben herkese. Manzara işte bu. Baksana ya. Benim manzaram bu. Adam. Manzara yok. Çünkü sis var. Manzara sis. Ama benim manzaram her zaman burada.
Manzarası.
Değil mi? Şöyle. Bak tam kapak fotoğrafı ya.
burası açık ya, arkası da açık.
Tam kapak fotoğrafı.
Yapmazsan
<laughs> Bunlar da kapak fotoğrafı. Durumlar böyle. Yatıyoruz, kalkıyoruz. Bir ara toprağa girdik. Yusuf dayanamadı yine. Ama oralar kayıtta yok.
Şu aşağılara gözümü kestiriyorum şu an. Aşağıda bir toprak.
Tamam, sen buradan atla. <laughs> Bu adam ayakta yatıyor. Yani yolda offroad'da gibi devam ediyor. Ne hikmetse.
Seviyoruz hocam.
Ne hikmetse. <laughs> Bak çekmeye devam ediyor. Bak ne düşünüyor acaba? Heh. Gidiyoruz, devam ediyoruz. Keyifli keyifli.
bir selfie yapalım. Patik patik.